Merhabalar. Ay çok güzel olmuş burası ya. Harika. Oh, acayip serinletiyor şu anda.
Sezon açıldı mı?
Evet aynen.
Fıskiye yağmurlama sisleme sezonu açıldı.
Oo, evet. Fışkiyeler.
Fışkiyeleri çalıştırdım.
Devreye. Fışkiyeleri çalıştırdın mı? İyi gelmiş valla. Çok güzel oldu ya ama şuralar falan inşallah kendine gelir. Oo.
Evet, tatilden döndük biliyorsunuz. Bahçe işlerine giriştik. Geçen yıl bu sislemeyi yapmıştım. Hatırlayanlarınız vardır böyle hırdavatçıdan, burada bizim Bayındır'dan böyle başlıklar aldım. Size gösteririm onları. Borular çektim, kangal borular. Onlarla bahçenin her yanını, yani bu ön bahçemizin her yanına böyle sisleme yapıyoruz. Hem serinlemek için, bir de bizim bura kayalık ya. Çok sıcak oluyor değil mi?
Evet. Çok sıcak oluyor.
Toprak hemen kuruyor. Yani akşam suluyorsunuz, sabah bir kalkıyorsunuz sanki hiçbir şey yapmamışsınız gibi.
Evet, aynen.
Bu sisleme bizi geçen yıl bayağı kurtarmıştı. Çimle yapmıştık hatırlarsanız. Ya çimlerimiz biraz kötü oldu. Çünkü biz burada çok ayak altında, yani köpekler var, biz dolaşıyoruz. İşte şimdi tavukları saldık falan. Sonbaharda mı yapalım? Yağmurlar başlayınca yeni tohum atacağım ben buraya. Ya da belki gene alır atarım yani denemek amaçlı şöyle.
Ha. Ama köpekler falan çok kazıyor ya.
Yok, onlara dikkat edeceğim.
Onlar kazmaması lazım.
Tavukları da olmadı bir hafta kapatırız. Kapalı tutarız. Tamam mı? Bir tohum atarım şöyle.
Evet olur.
Ama bu sene yağmurlar çok güzel oldu ama maalesef asmamıza çok kötü nazar oldu yani. Bu yağmurlar asmamıza hiç yaramadı. Sadece bizim de değil.
Nazar. Nazar oldu ne ya?
Nazar oldu deme. <laughs>
Allah. Nazar falan değil, ne nazarı? Nazar deyip durma yani. Bu sonuçta şey hastalık oldu.
Hastalık.
O yani fazla yağmur kıtlık getirir derler. Gerçekten öyle. Bunların hepsini bayağı bu sene çok koruk olur diye böyle hayal etmiştim ama nasip olmamış.
Ne kadar da çok verdi baksana yani.
Çok güzel vermişti. Çok güzel koruk suyu yapacaktık ama olmadı. Kısmet değilmiş. Çünkü çok aşırı yağmur yağdı. Onlar bütün her yer bölge olarak gitmiş.
Bakın yani şunlara bakın. Bunlar hep mahvoldu, görüyor musunuz?
Yani hepsi ölmüş. Muhtemelen bu sene çok zor yani.
Bakın hiç üzüm yok. Ki bu üzüm bağları da böyleyse bu sene üzüm bulunmaz yani.
Böyle olmuş. Evet. İşte çok çokluk şeylik getirilmiş.
Ya yağmura sevindik ama bakın yani ne hale getirmiş. Görüyor musunuz?
Evet, üzücü. Maalesef bu sene kötü yani. Şimdi şu çimleri dün akşam biçtim.
Ondan sonra biraz akşam suladım ama su çok az geliyor. Bak gene kurumuş. Gece suladım buraları. Şuraya kadar aldım. Bir kısmını da gene şimdi almak lazım ama şimdi kahvaltı yapacağız.
Evet, gel.
Ancak yine akşamüstü falan.
Buradaki çimlerimiz
Şuraya attım bunları.
nispeten daha iyi ama bunda da tabii yanlış bir uygulama yaptık.
Topladım. Evet.
Arka çim biçme makinesinin arka haznesini çıkartarak biçmiştim ben. Onlar burada şey yaptı.
Çok kötü olmuş.
Ya alttan gelen çimi engelledi, baskıladı.
Evet ya, onu niye öyle yaptım ben?
Ama neyse, onu halledeceğiz bir şekilde. Şimdi burayı tekrar biçiyoruz işte.
Buranın çok olması lazım.
Bu arada sebze yatağımız almış başını yürümüş. Yani bir haftada böyle şu kabağa bakar mısınız? Nereye gelmiş yani?
Şu salatalıkları şöyle biraz attım dün ama buralara aldım.
Her yeri sarmış. Yani sebzelerimiz de keyifsiz. Bu sene domateslerde özellikle çok büyük herkesin sıkıntısı var yani. Gelip geçen herkes domateslerden yakınıyor, şeylerden yakınıyor.
Domatesleri bu tarafa attım bu arada dün akşam.
Bakın yani bakın domateslerimiz nasıl oluyor?
Böyle.
Ama he bakın hep böyle keyifsiz yani.
Evet, bu domatesleri böyle ben bu tarafa yolladım yani.
Keyifsiz keyifsiz.
Artı üst üste çıktı oradakiler de.
Tamam.
Sadece şu salatalık normal mi bu yaprakların böyle olması yoksa ne olmuş salatalık?
Salatalık da yani ben anlamadım ya.
Şu salatalık.
Ya susuz kalmış.
Sen bu damla sulamayı artık açsan da bunlar böyle çünkü yani çok kurudular.
Yani o kadar yağmura nasıl bir anda böyle kurur ki ya?
Ama işte yani çok yağmur kıtlık zarar veriyor yani. O kadar yağmur normal mi sence? Şu bardaktan boşalırcasına.
Çerilerimiz iyi.
Domatesleri alayım. Güzel bir kahvaltı yapayım.
Çerilerimiz güzel değil mi?
Hazırlayayım. Şey domatesler var.
Çeriler bayağı bereketli.
Onlar da çok güzel çıkmış ama şey kırmızı olması lazım.
Bugün bunlar patates.
Bak bunlar hep atalık. Bunlar. Atalık bunlar.
Ya bahçeyle baş edilmiyor ya. O kadar hızlı ot sarıyor ki anlatamam yani size.
Gördün mü? Bak bunlar benim kıştan yetiştirdiğim tohumlarım. Atalık bak bunlar. Bunlar çok değerli. Ay ne olur.
Bari onların birkaçını tohumluk mu saklasak?
Kızarması lazım. Tohumluk nasıl saklayacağız öyle?
İşte yani yemeyelim de.
Tabii ki de saklayacağız. Seneye bir daha almak için.
Bunlar da
Ya bu sene biz tabii acemilik işte deneye deneye.
ya acemilik değil, biz bunları bağlayacak.
Ya bu vay bağlayacaktık ki bu sebze yatağını biz aşırı doldurduk. Bu kadar fide doldurun.
Ya bunları mesela bak şimdi bağlasan
Bak 3 sıra doldurduk ya.
bunları çok güzel olacak. Bağlanması lazım bunlar.
İşte onlar salkım domates değil ki.
E tamam bağla.
Her yere kol atıyor yani.
Yabancılar yapıyor öyle.
Her yere kol atıyor.
Atsın. Belli kolları keseriz. Öyle yukarı gider. Ne yapalım ya? Bak susuz kalmış bunlar. Büyümemiş. Bak domatesler çok kuru toprak. Bayağı kuru.
Ben onları bu akşam damla sulamaya çalıştırayım.
Akşama kadar bunlar ölür. Niye akşam bekliyor?
Ya da şimdi açayım.
Olmuş bu. Çok olmuş.
Ne?
Çok olmuş. Çürümüş.
Bakayım.
Çok olmuş. <laughs> Almamış. Yalnız şu çok şaşırdım. Şunu nasıl böyle denk getireceğim? Bunu buraya kayıyor hortum.
Bir çubuk batırayım bekle.
Ana bunlar da
Yıka.
belki ne boşlara götürürüz bunları. Çok kirli yer.
Ya hep çürüme bak ölecek artık yakında.
Baba yerden bunu buldum.
Allah Allah, nereden gelmiş o?
Göstereyim mi? Ne? Tam şurada bir yerde.
Hı.
Neredeydi?
Orada mı?
Unuttum yerini.
Burada buldum, tamam. Hadi gel gidelim biz de artık.
Bu güzellikler. Nedir bu güzellikler? Kollarında yüzükler. Bilezikler. Oy sana dolanayım. Oy oy Emine. Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler?
Sen kalk. Git Antalya'da mis gibi ye iç gez.
Sonra
Sonra gel ocak sil.
<laughs> başında.
Ocak temizle.
<laughs>
İşte hayat böyle.
Niye canım, Allah'a çok şükür bak evim, bahçeli evim var yani, köyde yaşıyorum. Geri geldim. Hani apartmana da giriş yapabilirdim dört duvar arasında. O zaman ne yapacaktım?
Mutlu musun?
Yani ben burada olduğum için mutluyum yani.
Tatil sonuçta böyle bir evde
Bir geldim domateslerim olmuş. Bir geldim salatalıklarım olmuş.
boşluğa düşmedin mi?
Apartman. Tabii canım, dün gelir gelmez hemen akşam çim biçtim. Yani apartmanda olsam evet kafayı yerdim de.
Peki bir boşluğa düşmedin mi?
E şimdi bugün Yiğit gidiyor ya, böyle bir boşluğa düşüyor gibi oldum.
Baş başa kalıyorsun.
<laughs> Hadi o birazcık <laughs> muhabbet sohbet iyi oluyordu <laughs> akşamları falan.
Baş başa kalıyorsun.
<laughs> Evet, baş başa kalacağız. Artık gitar çalacağım. Sana şimdi yeni ufuklar şey yapmam lazım. Açmam lazım. Kanun.
Alıyor mu kanun bana?
Evet işte bir o abiyle bir konuşalım.
Ustayla mı?
Evet ya bu arada aklıma gelmişken benim kitabım bitti. Kitabımı çıkarmam lazım ama kitabımı çıkaracak bir şey bulamıyorum. Birisi var, bir onunla konuşacağım, bana kitabı yolla dedi ama onu da hani güvenip güvenmeyeceğim konusunda da şey. <laughs> Ama şey yani kim ne yapsın ki benim kitabımı yani?
Bu hayatta kimseye güvenmeyeceğim.
Sonuçta benim hayatımı yani.
Ya tabii canım, olur mu öyle şey? Ya o kitap milyonlar satarsa?
Kadın dedi ki yolla bana, ben dedi şey yapayım hani bir okuyayım bir şeyden geçirelim dedi. Yani iyi de bir firma ama
Önce onun telif hakkını alman lazım.
ya istiyorsan şey yapabilirsin dedi yani hani notere falan gidiyormuşsun. Ya varsa böyle yayın evi <laughs> izleyen bizi. Ya kitabımı çıkarmam lazım artık. Bitti çünkü kitabım. Yani onun
Vallahi kitabı ben bile bilmiyorum. Hiç okumadım. Bir kere bile görmedim.
evet
Ne yazdığını bilmiyorum.
kitabım ya 2 ay önce falan bitti ama nereden çıkaracağım, nasıl yapacağım bilmiyorum.
Kitapta beni yerin dibine soktun mu?
Bana bu konuda destek olabilen varsa bilen yani bu konuda kitap nasıl çıkarılır ne bileyim güvenilir biri var mı?
Sen önce bana cevap ver.
Öyle.
Kitapta beni yerin dibine soktun mu? Ne söyledin hakkımda?
Yok canım.
Neler yazdın?
Saçmalama, niye kimseyi bir yere sokmadım ben. <laughs> Kimseyi bir yere sokmadım yani. Ya benim kitabım birazcık şey böyle hani hayat hikayemizi anlatıyor birazcık da hani tasavvufi bir şeyi var yani böyle bir tınıları var hani.
Allah Allah.
Evet öyle direkt hayatımı lap halap şap yapmadım yani. Onlardan bir şeyler çıkardım hikayelerden, yaşanmışlıklardan. İşte ülkeyle alakalı mesela yazdıklarım şeyler var. Bir sürü şey var yani. Öyle şey değil hani sadece gittim geldim oldu bitti değil yani hani. Kendinizden çok şey bulabileceğiniz bir kitap.
Ben bakayım. Ben okuyayım ilk önce.
Hayır, sürpriz olmaz. Kimse okuyamaz. Şey hani şey ya böyle evlenmeden önce şey gelini kimse göremez. <laughs> Gelinlikle var ya.
Ya bana okutturmayacaksın, insanlara mı okutturacaksın?
Aa. Hayır canım, ilk çıktığında zaten kitap basıldığında sana okutacağım. Sen okuyacaksın zaten ilk.
Ama sonra beni geri dönüşü olmayacak. Düzeltemeyeceğiz.
Hayır, senin zaten senin iyi de kitap benim çıkardığım bir kitap zaten. Senin yorumlarına ihtiyacım yok yani. <laughs> Kafamı karıştırmanı istemiyorum.
Vay harika. Kocasına bir özlü söz kısmından bile yer ayırmıyor, görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Özlü söz derken.
Giriş kısmında hani insanlar yazar ya.
Ha onları yazacağım canım yani o farklı bir şey. Ne yapacağım yani sevgili kocama mı yazacağım?
Hayır, ben senin için yazacağım.
<laughs> Zaten sen varsın yani.
Bu hani insanlar yazıyor ya. İşte bu kitap bana acayip ışık yaptı işte sevgi.
E onlar da var içinde.
Hepsi var diyorum sana. <laughs> İnanmıyor musun?
Allah Allah, nasıl bir kitapmış acaba bu?
Ya işte nasıl çıkaracağım ya? Valla çok zor bir şeymiş bu kitap çıkarmak.
Gidelim şeye, fotokopici, bir fotokopi makinesi alalım. Kendimiz basalım, basalım, basalım. Değişik.
Ya onu bir bizim takipçimiz var bir şey kitap evinde çalışan, o da öyle söyledi. Hani masrafı çokmuş, çok masraflı bir şeymiş. Bayağı basın basın ama bilmiyorum yani ne.
Mesela 1000 tane bastırsan kaç para tutar?
Hiç bilmiyorum ki yani, hiçbir fikrim yok.
Ben bana bir güzellik yapayım. 1000 tane bastırayım. Buradan isteyen takipçilerimizi Shopier'den gönderelim. Tutarsa, beğenirlerse zaten bir yayın keşfeder.
<laughs> Nasıl keşfedecek? Binlerce kitap var, hangisinin kitabını keşfedecek?
Burada yayınlıyoruz ya şimdi 1000 taneyi göndereceğiz.
Öyle yaparlar mı?
Beğenirlerse baktık 1000 tane kitap, 1000 tane kitap satıldı, insanlardan süper geri dönüşler geldi filan.
Keşfederler mi beni?
Belki çığ gibi büyüyecek böyle.
Evet. Ya o da olabilir. Mesela direkt kendimiz çıkartıp ama işte onun şeyini almamız lazım noterden.
Evet. Ama birinin onu okuyup yazım kurallarına şeyine bakması lazım.
Tabii işte editör, işte kadın o yüzden dedi gönderin dedi, hani editörlük olarak editörlük mü yapılacakmış bir şey öyle.
Hmm.
Editör bir kontrol edecek. Tabii ben şimdi süper yani onu ben anlamam, hani öyle bir edebiyatçı değilim yani. <laughs> Hani tabii illaki dikkat ediyorum. Hani Türkçem edebiyatım iyiydi ama illaki yazım hataları şeyleri olabilir hani. Onları sonuçta birinin toparlaması lazım.
Evet.
Onu yapıldıktan sonra.
Neyse, bilenler yazsınlar.
Evet ya, varsa bilenler yazarsa çok memnun olurum. Çünkü benim için bir dert oldu yani bu birkaç aydır. <laughs> Bir sen beni bir ben seni çekiyorum.
İçiyorum.
<laughs> Hiç.
Ne bu biliyor musun? Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Yok biliyorum.
Probiyotik.
Şeyini gösterme.
Probiyotik.
Adını.
Şimdi metabolizmamı normale sokmak için.
Tabii doğru, o kadar çok yedin ki. <laughs> Ay nasıl içiyorsun onu?
Şimdi tadı kötü müdür?
Ay, İğrenç. Para versen içmem şu an onu.
Aa, içiyorum.
Ya. İç.
Bir şey olmaz ha.
Allah olursa bu son videomuz olur. <laughs>
1, 2, 3. Hadi bismillah.
Ay, insan kendine niye böyle bir eziyet yapar ki? <laughs> Baban kendine.
Su be.
Ay, İğrenç.
Bir şey yok ki, su.
Anne şunu aç.
Babası aç şunu.
Ama faydalı.
Aha biri geldi.
Yiğit gidiyor mu?
İyi domuz gidiyor.
Ona bakla.
<laughs> Evet, gidiyoruz.
Ne yaptınız ya?
<laughs> İyiyiz, video çekiyoruz.
Evet, Aslan kuzenim köpekleri eğitti.
İyi domuz bize eğitti.
Onlarla baş etti, mücadele etti.
<laughs> Eğitti.
<laughs> Onlarla kolay kolay kimse baş edemez.
<laughs> Canavar.
Köpekler beni eğitti.
<laughs> Nasıldı, iyi miydi onlarla vakit geçirmek?
<laughs>
Çok iyi, birkaç kulak koptu ama.
Kavga ettiler değil mi?
Hı hı.
Çok vahşiler.
Evet, biraz hargür çıkmış aralarında.
Aslan.
Yiğit de onları boğuşmuş işte.
<laughs>
Ama sağ olsun bizi tatile gönderdi değil mi?
Vallahi Yiğit.
Evet.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Sayende güzel bir tatil yaptık.
Ben de tatil yaptım yani.
<laughs> Sana iyi geldi mi burası? Sen onu söyle.
Bana çok iyi geldi.
Kafa dinledin mi?
İyi, süper.
Dinledim.
<laughs>
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Karşılıklı o zaman mutlu olduk. <laughs> İyi oldu.
Tarafımı yemişler.
Yemişler mi?
Evet. Karnımı kafama bile yemişler.
Ay. Evet, baban ilaçlama yapacak. Ay.
Bayramın ilk günündeyiz. Buradan herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Mübarek olsun bayramınız.
Bayramınız mübarek olsun.
Biz şimdi buradan ufak ufak gezmeye gidiyoruz. İzmir'e gideceğiz babaya falan. Öyle hareketli bir gün geçireceğiz bakalım. Sonra da evimizdeyiz.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Ay nasıl yapıştılar?
Çok sinek var değil mi?
Bu ne ya? Bir anda hücum ettiler bacağıma. <laughs> Bir de ısırıyorlar ha.
Benim de.
Oo. Benim de canım hıyar istiyor.
Ne?
Hıyar.
Hıyar dediysen benim hıyar.
<laughs> Sen misin hıyar? O benim tatlı hıyarım. <laughs> Aşkım. Hıyar ne demek biliyor musun?
Ne?
Salatalık demek.
Ne?
Salatalık demek. <laughs> Sen benim tuzlu hıyarım mısın? <laughs> Oh. Çamaşırlarımız mis gibi. 5 dakikada kuruyor hemen. Ay çarptın mı? Pardon. Pardon. Oh, sakız gibi Allah. Babanın tişörtleri. Sakız gibi beyaz. Hangi deterjanla yıkıyorsun şimdi? Oo. Serin yere oturmuşlar. Vay vay vay. <laughs> Evet, bayağı serin.
Evden bayağı serin değil mi? Ama tabii bu pencereyle kapı yokken daha serindi.
Evet. Oh, bunlar da kurumuş mis. Ha.
Onlar ne?
Ihlamur bebeğim. Ihlamur yapacağız onlarla. Kışın.
Nerede?
Kurumamış mı?
Evet, kurumuş. Artık doldurmamız lazım.
Olmuş mu?
Evet.
Ne yapmamız? Poşetlememiz.
Poşetlememiz lazım.
Bu sene üzümden yüzümüz gülmedi ama ıhlamurdan güldü.
<laughs>
Bir ağaçtan değil mi? Bayağı çıktı ya.
Yani o çok gene değil yani, hani minik bir şey.
Ya bir ağaç için iyi yani.
Evet. Yalnız buranın havalandırılması lazım. Biraz açsak mı? Biraz şey kokmuş, nemli gibi. Oy.
Şurayı da aç istiyoruz.
Evet, orayı da açayım ama oradan güneş mi, sıcak mı gelir? Ay buradan bahçeye inmek çok güzel. Hı.
Ama terlikleri oraya koymamız gerek.
Evet. Oy. Heh.
Yani o arka bahçeye gelirken buraya terliklerimizi koyalım.
Evet doğru. Yakmıyor mu bu?
Yakmıyor mu? Yakmıyor. Aa, Muğla.
Oh ne güzel esti.
Muğla anne.
<laughs> Muğla değil o anneciğim.
Ne?
<laughs> O Galata Kulesi. İstanbul'da.
Muğla'ya da benziyor.
Evet. Ata Muğla'yı unutamamış belli ki. Ha?
Evet.
E Muğla'lıyım desene. Şuna da bir kaset bulmamız lazım.
Bir gün şu kemer altına mı gitsek?
Evet gidelim ama bu sıcak da çok zor ya.
Orada şeyciler var mı, eskiciler?
Var tabii, olmaz mı? <laughs> Ay aşkım benim güzel çocuk maşallah.
İyi anne. Anne ben çek.
Seni çekiyorum zaten. Oraya gitsek? <clears throat> Evet buluruz bence.
Orada buluruz herhalde.
Ata, seni sevenlerine bir öpücük gönder bakayım. Böyle yap.
Akşam gidilir aslında ya.
Telefonu
Akşam ama belli bir saate kapanıyor orası hava kararınca. Evet.
7'de 8'de kapanmaz ya.
hareket etme. Hareket ettin mi anne?
7'de 8'de artık tabii kapanmaya başlıyor o saatte. Topluyorlar her şeyi.
Hareket ettin mi? Arkasını açacağım.
Tamam. <laughs> Hop.
Aha açtım. 20.
Evet, bayramın ikinci günündeyiz.
Evet.
Dün gittik İzmir'e, kayınpederimizle, işte Gizem'in kardeşi Cerenlerle görüştük. Çocuklar kudurdu, oynadı.
Evet. <laughs> Nevinlere gittik önce.
Yani Evinler Abdullah abilere gittik, onlarla bayramlaştık.
Orada bir
Evet. Onlar kurban kestiler.
kurban kestiği için kavurma yedim. Ben yedim ama Kaan yemedi.
Bana ilk anda kesilen kurban dokunuyor.
<laughs> O dokunuyor diye.
Hatta ilk geldiğimiz sene burada bir yedirmişlerdi. Ben sabaha zor etmiştim. Çok kötü olmuştum yani.
Evet.
Dokunuyor. O yüzden <laughs> artık temkinliyim o konuda. Biz kurban kesmedik. Biz maddi olarak yardımda bulunuyoruz. Değil mi?
Evet.
O şekilde bayramı geçiriyoruz. Bayramda da böyle bir sakinlik var. Böyle ne yapacağımızı bilemiyoruz.
<laughs>
Böyle bir rehavete kapılmış durumdayız.
Evet. Bir de sıcak da bastı.
Aynen evet. Çok sıcak ya gerçekten.
Evet.
Böyle işlere başlayacağız ama açıkçası daha bir şeye harekete geçemedik yani. <laughs> Değil mi?
Evet, evet.
Gerçi bahçemizi falan biçtik. Bakın göstereyim. Gösterdim mi sen?
Yok, göstermedim.
Bakın bahçemizi falan biçtik. Sebzelerimize biraz bakım yaptık. Şöyle ortamı güzelleştirdik. Şimdi burayı suluyoruz. Çok uzatmamaya gayret edeceğiz çimleri.
Dur bakayım. Sen bekle. Yanmazsan sen gelme.
Hıyar mı almaya gidiyor?
Yok, çilek istiyor da ata. Bak çilekler hemen olgunlaş.
Bahçemiz güzel oldu. Ama sebze yataklarına biraz fazla fide yapmışız. O biraz kötü oldu. Bir de bu sebze yatağımızın içinde kabak çıktı. Bu kabaklar biraz ortamı bozdu. Diğer fidelerimizi biraz etkiledi. Onları küçükken oradan almalıydık. Var mı çilek?
Evet. Ya çok kötü olmuş. Kabak mahvet. Of, kabağa bak.
Evet, elleme işte, kırılmasın artık. Onu alalım bari. Onun hayrını görün.
O ne kabağı ya öyle?
O kendi geçen yıldan çıktı. Atalık galiba o.
Ama şeyin üstünde çilek saksısının, çilek saksısının üstünde mahvolmuş ata.
Çileklerin saksılarını değiştireceğiz.
Ata.
Var mı?
Çilek.
Uf, bir tane de ben mi yesem ya?
Hayır. Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bırak, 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 bırak. Bırak. <laughs> İçinde böcek varmış.
Dur.
Elime Allah'tan böcek gelmedi.
Evet.
<laughs>
Geldi de bir şey yapmadı.
Evet, bir şey.
<laughs> Bir şey yapmaz canım zaten, ne yapacak?
Aynen. Ama insan korkudan kaçabilir.
Evet. Hadi yıkayıp yiyelim bunları.
Ha, burada var mı? Burada vardı değil mi?
Var mı? Hı.
Evet, şimdilik sizinle vedalaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde gene beraber olacağız. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Mutlu tatiller diliyoruz.
Hepinize iyi tatiller, iyi bayramlar tekrardan.
İyi bayramlar diyoruz. Hoşça kalın.
Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.